Biz her zaman söylediğimiz bir slogan var. Alışverişinizi esnaftan yapın diye. Tabi burada özellikle diğer kurumsal mağazalar, A V M'lerde markalara doğru bir yöneliş var. Ama özellikle gıda ve yiyecek sektöründe tam yılbaşı gecesi işte kuru yemişti, meyveydi, ne bileyim çikolataydı. Bunların özellikle esnaftan alışveriş yapılmasını her zaman biz e, söylüyoruz. Bayramlarda da söylüyoruz, özel günlerde söylüyoruz. Yine yılbaşında da söylemeye devam ediyoruz. Bizden hani Antalya'da yaşayan, Antalya'da vergisini ödeyen, Antalya'da kirasını ödeyen, Antalya'da hayatını idame eden esnaflarımızdan yapması bizi çok memnun eder. Bir de merdiven altı e, yapanlar var. Özellikle böyle günler yaklaştıklarında özellikle şekerleme, çikolata, işte pasta, pastane ürünleri, birçok yiyecek maddeleri merdiven altında üretilmeye başlanıyor. Onlardan da uzak dursunlar. Geceleri zehir olmasın, güvenilir, bil-, bildiği esnaf ve sanatkarlarımızdan alışverişlerini yerel esnaftan yapsınlar diyorum. Ben, e, bundan bir ay önce de yine yurt dışındaydık. Turizm fuarlarına da gidip geliyoruz. İşte özellikle şehirler, e, yılbaşı hazırlıklarına başlamışlar. Onlar da Christmas diyorlar. E, şehrin her tarafları ışıklandırılmış. Ona göre özel büfeler, satış yerleri, özellikle işte takı, mücevherat, hediyelik gibi orada yerler hazırlanmış. E, şehir akşam indiğinizde, e, özellikle bu, e, yılbaşı öncesi, e, çok ciddi bir, e, ışıltı var. E, çok, çok da insanlar oradan alışveriş yapıyorlar. Özellikle Christmas alışverişlerini orada yapıyorlar. Bizim şehrimizde de özellikle belediyelerimiz, büyükşehir başta olmak üzere şehrin birçok yerlerini bu şekilde ışıklandırırsa, yani oralarda, e, alışveriş imkanları da sunulursa tabii bu daha güzel olur. İnsanlar daha güvenle şehre gelirler diye düşünüyorum.
Güzel muamele. Almadı abi ya. Bademli kaldı sadece. Abla vallahi siparişi geçtik, daha gelmedi ya.
Herkes
Bir sekiz yüz liralık fiş çeker misin abi? Fiş. Bir de
Ee,
Yemek için almadım. Başka bir şey. Tamam bakıyorum. Abla her şey var bende. Buyur abla, Bursa şeker kestane buyurun. Abla buyur. Kestane şeker.
Duruyor.
Ananas.
seksen abi.